Hey. Bak bu benim makinem. Oo, makine ne güzelmiş. Pumpkin. O sar. Bu nasıl kullanılıyor? Aa, aa, elma, elma sandı. Beni yiyor. Aa. Ah, ah, ay, ay midenin içindeyim. Asit var. İğrenç. İçine neden asit koydunuz? Arkadaşlar merak etmeyin. Bunu benzerini de yapacağız. Biraz midemi oynatayım. Lan bu makine konuşuyor. Aa! Beni yiyor ya. Ne, seni mi yiyor? Bu çabuk Apple'ı geri ver. Vermeyeceğim. Seni de yiyeceğim. Aa, o kadar yeter. Aa, aa, aa. Lan iyi misin? Arkadaşlar ondan değil, sadece sıkıştı. Oradan aşağı düştü. Ama arkasında kaldı. Ya Pumpkin değil. Lan Apple! Apple! Geliyorum. Apple da ses vermiyor ha. Apple ses vermiyor mu? Ne? Apple ses vermiyor mu? Arkadaşlar çabuk. Çabuk gelin. Lan sesin neden hastaymış gibi çıkıyor? Aa! Hayır! Apple! Geliyorum. Apple! Apple? Olamaz, Apple'a bir şey olmuş ya. Beni de midemi oynatsın. Mideni oynatıyor dedi. Lan çocuk. İyi misiniz? Oo, oo, çok kötü. Melon hadi gel. Hop. Olamaz. Ne olmuş böyle? Ne olmuş? Aa! Aa! Bir tek ben kaldım. Aa! Kaçmalıyım. Kaçmalıyım. Aa, aa, çok korkuyorum. Aa, <laughs>